Selamlar arkadaşlar, hepiniz Spastik Gamers ekranlarına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Ateş ve Kılıç maceramıza kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. Ve evet, farkındayım, sezon üçe girdik gireli, yani e, sezon ikideki Kalancak Kalesi'ni kaybettik kaybedeli, yani bizim e, Kırım Hanlığı asileri, e, bizim isyanımız bastırıldığından bu yana farkındayım, Ateş ve Kılıcı fazla oynamıyorum abi ve size de Ateş ve Kılıç videolarını fazla getirtemiyorum. Getirtemiyorum değil, getiremiyorum. Bunun için üzgünüm arkadaşlar ve müsaadenizle bir kaydı kontrol edeyim. Ah be, nihayet. Sanırım ilk defa düzgün bir şekilde kayıt almayı başardım. İlk defa dediğim, bugün bayağı bir sorun yaşadım da kayıtlarda. Her neyse. <clears throat> Yani arkadaşlar merak etmeyin, farkındayım tüm olan bitenin. Yani gerçekten e, ilgi gösteremediğimi biliyorum Fire and Sword serisine karşı ama isyan bastırıldıktan sonra arkadaşlar bende bir körelme oldu. Yani oyuna karşı bir körelme oldu. Çünkü gerçekten bir isyan ettik. Tüm krallıklar üstümüze geldi. İşte birkaç savaşı kazandık. Zar zor cebelleştik falan filan böyle. E bir baktık kale gitti abi elimizden yani. İki defa balına kurtardık. Gerçekten balına kurtardık iki defa. Ondan sonra çöktü gitti. Ve e, kale gittikten sonra abi, Kalancak Kalesi gittikten sonra ve e, bizim Kırım Hanlığı asilerinin isyanı bastırıldıktan sonra gerçekten bende oyun gitti abi. Yani şu an ne yaptığım hakkında hiçbir fikre sahip değilim. E, herhangi bir görevim de yok. En son mesajlar da yok. Oyun kavramlarını biliyorum elbette. Bunları oturup tek tek okuyacak halim yok. Bir tane e, kıytırık bir köyümüz var abi. Fakirlikten e, kıvranan kırtırık, kıytırık bir köye sahibiz. Kırım Hanlığı bizim isyanımızı bastırdı. İsveç Krallığı'ndayız. Ve İsveç Krallığı'nın gerçekten sanırım en önemsiz derebeylerinden biriyiz. En önemsiz derebeylerinden, en önemsiz derebeylerinden biriyiz demek yanlış oldu. En önemsiz derebeyiz yani. Herkesten düşük nama sahibiz abi. En kötüsünden bir valinin bile altı yüz kırk beş namı var. Bizim nam dört yüz dokuz. Ne yapacaksak hiçbir fikrim yok yani. Onur'da ne alemdeyim ben burada? Onur yirmi, güzel. Dostlar iki tane var. Geri kalanı düşman abi, evet. Tam da tahmin ettiğim gibi. Şimdi en son biz ne yapıyorduk bilmiyorum da grup büyüklüğüne baktığımda biraz daha asker alabileceğimi fark ettim. Varşova'nın hanına bir bakayım. Gideyim daha sonra diğer hanlardan asker toplamaya çalışayım. Gerçekten oyun bende kopmuş vaziyette abi şu an. Ve e, niye böyle nefes alıp veriyorum inanın eğer hiçbir fikrim yok. Yoruldum mu acaba ya da nedir? Kilodan abi, kilodan gerçekten ya. Kilo her şeye düşman ya. Hani sağlığa birebir düşman abi kilo. Böyle bir şey de var. Müsaadenizle bir yudum su içeyim.
Kilo her şeye düşman abi. Ben bunu fark ettim yani. İki adım atıyorsun, ıhtıs ıhtıs kalıyorsun. O kadar kilolu değilim de aslında. Yani bayağı kilom var. Boyum da var ama. Neyse, e, İsveç'te İsveç ve e, Lehistan savaştaydı sanırsam. O yüzden ne yapalım? Misal şu yağmacılara karşı bir yardıma girelim. E, devriyelere. İsveç Krallığı ile birazcık ilişkimiz artsın, ilişkimiz ilerlesin. Bu arada oyun sesi ideal. Mouse sensitivity de bana göre ideal. E, tabancam var. Güzel bir kılıcım var ama benim kılıcım daha güzeldi. İskoç palasıydı. İskoç palasını aldılar. Altımdaki at da mübarek ne atıysa. Üstüne bahis oynasak, altılı ganyana gitsek köşeyi döneriz ha. Gerçekten. Ama hiç tasvip etmediğim bir şey tabii ki. Kumar kötü bir şey. Abi. Abi tamam. Tamam. Kendimi Warband'da sandım. Özür. Pardon. Alo. Çıksana aradan at. Atım bozuldu la birden. Çıkmadı aradan. Atı, la. Atım bozuldu birden ya. Çıkmadı aradan. Neden çıkmadığını anlayamadığım halde. Atım bozuldu. Ya atım bozuldu ya da ben beceremedim işte. Abi yüz yirmi sekiz kişi girdik, yirmi sekiz tane yağmacıya karşı iki yüze yakın adam girdi. Şurada adam akıllı bir kılıç sallayın, beni de deli etmeyin ya. Ne halta yarıyorsunuz siz? Benim dışımda kimse savaşmıyor mu burada? Evet, kazandık görmüş olduğunuz gibi. Atı da şahlandıralım, gruba biraz moral depolayalım diyecektim. Sanırım at şahlandırıp moral depolamak şeyde kaldı. Ee, rica ederim mızrakçı. Ee, Warband'da kaldı abi. Gerçekten Warband'da kalmış olabilir de bu yiyecek ne ya? Üü. Ne yapmışız? Dünyayı mı almışız abi? Merhaba, merhaba Mebus. Merhaba kardeş. Bana merhamet ettin ve gitmeme izin verdin, çok kibarcaydı. Abi ben sizdenim ya, ne yaptın? Şimdi ne yapıyoruz? Lehistan topraklarını mı kuşatalım? Lehistan'dan kale alalım mı? yüz altmış bir mi? Alırız be paşam. Girsek alırız. Ama orada İskoç mızrakçısı falan var ya. Onlar bizim adamlar değil mi ya? Abi. Abi bak gel, gerçekten güzel bir önerim var. Şu Alistan kalesini alalım abi. Belki kendini ileride bir gün yiğit ve onurlu bir savaşçı olarak kanıtlarsan. Anladım. Ben burayı e, tek başıma alırsam eğer, bir tarafım çıka çıka bir şekilde alırsam da bana vermeyecekler zaten. Ben de İsveç'e isyan edip İsveç asilerini oynayacağım bu sefer. Ah ah. Arkadaş bu kadar çabuk teslim etmeyecektik o Kırmanlı asilerinin kalesini ya. Bizim e, köy nerede bu arada? Gideyim de köyden biraz vergi alayım. Bizim köyümüz nerede?
Ah çok güzel, çok güzel. İki kalenin arasında mükemmel bir köye sahibiz. Varşova Lehistan'dan bir dakika var. Bir dur, bir pause, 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 mute, ne? Pause, dur. Varşova nerede? Pause, pause, pause. Dur diyeceğime pause. Artık öyle bir şeye alışmışım ki. Ee, Varşova nerede abi tam olarak bana tarif edebilir misin? Varşova burada. Yakın mıyız? Yakınız. Gidelim. Oho, gitmeyelim. Vazgeçtim. Vazgeçtim. Gitmeyelim. Oo. Süper ya. Abi çok iyi ya. Ama arasından birisini çekip kesersem gerçekten çok güzel olur. Ya şunu çekip kesersem eğer hani elli beş asker ne demek abi? Gözümüz gönlümüz açılır. Bayram eder valla. Şş, abi dur. Hayır. Hey ya. Merhaba. Hey. Merhaba. kırk iki askerlik e, arkadaşım. Gel, gel, şey yavaş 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 rica edeceğim. Gel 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 gel. Ya seksen iki adamını bu yok yere kestirme bana. Hey sen kırk iki askerli. Tamam abicim sen kaşınıyorsun. E, gel gel buraya. Az daha az daha az daha ittir. Ya şunların görüş mesafesinden çık. Biriniz gelsin de ittirelim. Evet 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 evet. Evet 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 sizi istiyorum. Evet sizi istiyorum. Gelir misin? Gelir misin? Gelir misin? Lütfen gelir misin? E şu çiftçiler. Abi gel. Abi bak mesafe biriminin... Ah gelin lan. Gelin. Üç kişi mi gireceğiz aralarına? Akıl var, mantık var. Birader orada kaç adam var ya? Yerler lan bizi. Bir de şey var, Battle Caesars var. Harbi yerler. Abi çarparlar. Girmeyin. Girmeyin bak. Aha girdi. Aha girdi. Abi yerler. Harbiyim yerler yani. Kazanma ihtimalimiz var mı lan? Prens gir prens. Abi yiyecekler bizi. yedi yüz seksen üç'e üç yüz yedi. Ee, öteki prens sattı bizi. Gerçekten yiyecekler yani şu an uğrayacağımız hezimetin haddi hesabı yok. Beyler, beyler, hanımlar beyler buraya, buraya, buraya. Buraya, herkes bu oraya, herkes bu oraya. Abi gitme önden. Prens abi, canım abim. Gitme. Gitme, gözünü seveyim, gitme. <laughs> Gitme lan. Gitme, canını yediğim. Ee, nişancılar buraya. Abi giriyorlar artık ya. Girelim haydi biz de. Ya yanındaki askerler değil. Herkes hücum ya. Ne yapalım artık, yapacak bir şey kalmadı. Yuhuu. Vurdum lan ama ata vermişiz zarar. Üh. Yep. Yep.
Herkesi alacağım, herkesi. Of of. Of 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 of. Abi ee, deli yüreklik yaptık ha. Ondan sonra e, aksiyon olmuyor diye bana kızıyorsunuz. Alın size aksiyonun kralı abi. Hepsi, hepsi bizi yiyecek yani. Bu aksiyon değil de ne? Ölümüne giriyoruz. Ya benim adamda ölümsüzlük olsa ne olur ya. Şuradan kesip kesip çıksam şunları. Hop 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 hop. Şimdi bittik abi. Şimdi kesinlikle öldük. Çünkü çok fazla atış menzilinde kaldık adamların. Tüfekçilerini indirmem lazım. Ve Fire and Sword'a arkadaşlar açıkça söyleyeyim fazla girmememin sebebi şu ateşli silah olayı. Gerçekten ateşli silaha çok uyuz oluyorum. Ya kendim kullanmayı bilmediğimden ve gerçekten çok güçlü yapmalarından ötürü ate- ateşli silahtan e, nefret ediyorum. Ve doğal olarak da Fire and Sword oynamak istemiyorum abi bu ateşli silah sisteminden dolayı. Onun yerine bakın Warband daha makul geliyor. Yani oku kalkanla blok, bloklayabiliyorsunuz abi ama gerçekten tüfeğe herhangi bir şekilde e, müdahale edemiyorsunuz. Ve sonuç hezimet abi. Sonuç hüsran abi. Bak e, gördüğünüz gibi yani minnacık canım kaldı. Çünkü adamlar öyle bir tüfek kullanıyorlar ki öldüm. Kesinlikle öldüm. Bu aradan benim hiçbir şekilde çıkışım yok abi. Tüfekle atı indirdikten sonra bizim yapabileceğimiz bir şey yok. Zaten ölümüne girdik araya. Ölümüne daldık. Karşı tarafta yetmiş altı kayıp var ama bizim taraf hezimet, hüsran. Gerçekten hüsran yani. Düşmana tekrar hücum edelim. Abi bu sefer aklınız başınıza geldi mi? Bir şey, nizami düzen alacak mısın Mebus? Mebus'un adamları. Bir düzen alacak mısınız artık ya? Gerçekten çok merak ediyorum. O zaman bu sefer biz onlara uymuyoruz abicim. Geliyorlar nişancılar buraya. Piyadeler nişancıların önüne. Çabuk süvariler hücum. Çabuk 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 çabuk. Atlıları geliyor. E, e, o zaman biz de kapışmaya yardım edelim ya. Ata sürekli ata vuruyorum nedense. Halbuki doğru düzgün nişan aldığım da yok. Abi hadi bizimkiler, hadi bizimkiler. Ben ölürsem e, çok çabuk biter bu savaş. Hadi. Benim ölmemem lazım. Biraz hareketli olmam lazım yani. Atlı okçuluk değil de atlı silahçılık. Atlı silahçılık. Bunları alırım abi. Bunları alırım. Geçerken en az birisini alacağım. Aldım galiba. Alamadım herhalde. Emin değilim ya. Gerçekten emin değilim. Aa, nişancıları şuraya çekelim. Nişancılar oradan paldır küldür sıksınlar abi. Şu e, mebus da bir adam akıllı düzen almayı derse bu arada birisi kargı vuruşu yedi şu leh atlısından. Leh atlısı acayip bir şey ya. Bakın bunlar e, Battle Caesar modunun güzellikleri. Öldüm. Bu sefer öldüm. Yine öldüm. Ölmedim hayret.
Abi öldürün şunları, öldürün ya. Cepheye sokmayın. Ateş hattına sokmayın şunları. Yani ateş edecekleri hat üstüne. Nerede? Nerede? Gitti abi, bu savaş gitti. Biz zaten e, içeri doğranmaya ve esir alınmaya girdik. Yani ben bırakmak istemedim adamı ama açıkça kaybedeceğimiz belli bir şey. Yani yedi yüze üç yüz giriyoruz abi. Ne bekliyorsun ki? yedi yüze üç yüz giriyoruz. Askerler müttefiklere katılsın. Nasıl olsa kaybedeceğimiz bir savaş. Evet, tüm adamlarımız öldüğüne göre bizim de esir alınma vaktimiz geldi de geçiyor bile. Esir alınmadık mı? Hım. Ee, şimdi esir alınacağız. yüz otuz bir asker mi? Anlamadım. Teslim ol gözüküyor bir tek. Tamamdır. Düşman tarafından esir alındık ve aşağı yukarı her şeyimize el koyuldu. Ee, sade süvari kılıcı da buna dahil. Erzağımıza da el konuldu. Çok güzel. Hani ne tarafa geçsek bir şekilde oyun, e, batıyor. Gerçekten bir şekilde oyun batıyor abi. Aha. Kılıç mılıç da kalmamış elimde. İçine etmişler gerçekten yani. Şunları bir düzenleyelim. Abi ben Warband'ı e, seviyorum ya. Warband'daki o Warband'da oynamayı seviyorum ya. En azından yani şöyle bir durum yok. E, Ya böyle bir durum yok yani. En azından orada mücadele edebiliyoruz. Burada mücadele etme şansımız yok. Şimdi gidelim tekrar köylerden adam toplayalım. Hala Varşova kuşatma altında mı bilmiyorum ama e, şu savaşa katılacağım abi. Nasıl olsa bizimki kazanacak savaşı. Bari esir falan alırız. on dokuz askerleri var onların. Bizim adamlar, <laughs> bizim adamlara baksana daha yeni. Oo, hop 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 hop. Beni takip edin siz. Herkes beni takip etsin. Şu adamların peşinden gideceğiz abi. Mebus'un ordusunun yanından ayrılırsak işimiz kötü. Hatta e, bizim oğlanlar şu tepede bir yerde kalabilirler. Gerçekten bak ateş başladı oradan. Ateş başladı. İnelim abi, bir tüfükle e, sıkmayı deneyelim yani. Bir tüfeğimizi deneyelim. Buradan o mesafeye gider. Aa, gitti. Gerçekten buradan o mesafeye gitti ya. Birazcık tüfek antrenmanı olsun bu da bize. Buradan o mesafeye gitti. Ben gitmez sanıyordum da. Yok, bir şey vuramadık bu sefer. Böyle elimde tüfekle gezince Napolyonik varsa anımsadım birden. Çökelim abi. Bas shift'e. Bu sefer oradan birisini vururum derken, e, kırk iki kırk hasar verdim. Ee, Bu acaba Fire and Sword'da bir mod biliyor musunuz ya? Ben bir kralın falan ordusuna katılsam böyle kiralık asker olarak, ne bileyim böyle hani kendi adamlarını kurmak değil de Warband Floris modunun Fire and Sword için uyarlanmış olanı gibi bir şey. Onu kastediyorum yani. Vurdum. Bu sefer vurdum. Gerçekten ateşli silahla bu sefer vurdum abi. Birazcık antrenman yapmış gibi oldu bu da bana. Ateşli silah antrenmanı gibi oldu. Belki bu oyundan sonra bir el Napoleonic Wars girebilirim. Ama tam olarak emin değilim tabii ki. R'ye mi basıyorduk tekrar doldurmak için? Hayır, mouse'un tuşuna basıyorduk bir kere. Kazandık görmüş olduğunuz gibi. Ee, evet evet gerçekten büyük bir hazine. Ee, hani büyük bir hazineden kastım adama yardım etmiş olmanın mutluluğu değil elbette. Birkaç tane de olsa adam almış olabilmemin mutluluğu bu. Yani hazineden kastım da o. Tepes'le konuşalım bu arada. Ee, oo, güzel bir kask olabilirdi ama kaçırdık sanırım. Çok yüksek diyor Tepes. Ee, huzurlu gözüküyor. Merhaba dostum, bana yeteneklerinden bahset. Zeka ve talimci becerisine verdikten sonra akabinde bir tane de mühendislik verebilirim belki. Belki değil, verdim bile mühendisliği. Şuradan bir kayıt alalım ve müsaadenizle bir kaydı kontrol edeyim. on altı dakika olmuş, kısa oldu diye kızıyorsunuz bana ondan sonra. O yüzden abi biri yardım etsin. kırk üç adamı var abi, kırk üç adamı var. kırk üç, kırk üç yeni ordu kurulur. Niye böyle? Neden bu kadar man kafasın ya? Aa, abi o savaşı alamayız ki. Ama alırsak, alırsak yeni ordum beni bekliyor. Gerçekten yüz yetmiş askerine karşı yüz altmış beş askerimiz varmış. O halde e, nasıl yapacağız abi? E, bu balık kafaların aldığı düzeni almaya çalışacağız. Bizimkiler. Pıt. Durun orada. Yürüyün bakayım. Aa, alırsak abi yeni ordu... Orada değil, orada değil, orada değil. Pıt buraya, pıt buraya, pıt buraya. Yürü, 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 yürü. Yürü, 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 yürü. Kaç oradan, kaç oradan, kaç oradan. Adamlar nasıl geliyor? Üh! Üh! İğne atsan yere düşmez ama ben ıska atacağım. İyi izle. Hop. Ne kadar güzelim değil mi? Bizim nişancılar buraya hemen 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 buraya hemen buraya hemen buraya. Hemen buraya takır takır sıkacağız. Takır takır sıkacağız aslanlarım. Takır takır. Hop. Yine iska. İska. Abi lütfen. Abi bizim taraf kaybetmemeli. Gerçekten kaybetmememiz lazım. Yeni ordu kuracağım lütfen. Vurdum. Aho! Aa! Hayır. Olamaz. Bizimkiler hücum. Lütfen. Abi bizim balık kafalar. Alo. Silah bulun bana. Yerden bir yerden silah bulun bana. Bana bana kılıç bulun. Bana kılıç bulun. Aha orada kılıç var. Orada kılıç var. Al o kılıcı. Al o kılıcı. Ya at şu silahı, kılıcı al, kılıcı al. Ha şöyle, ha şöyle ya. Bin ata, bin ata.
Tamamdır. Şimdi, şimdi işleri bitti abi işte. Şimdi işleri bitti. Hani, e, yeni ordu abi. Buradan, e, gelen esirlerle gördünüz değil mi? Hani yüze yakın esirleri var ve benim ordu kapasitem yüz yirmi bir kişi olduğuna göre gerçekten yeni bir ordu yani. Yeni bir ordu. Ne demek? Kaybettiğimiz orduyu geri toparlarız. Harika olur. Ama tabii bizim, e, ş-, balık kafalar birazcık hızlı hareket edebilirse ve alabilirsek. Ama sanırım aldık gibi ya. yüz yetmiş iki kişiydi onlar. Biz yüz altmış beş kişiydik. Bizim adamların destek kuvvetleri geldi az önce. Ee, bu durumda karşı tarafa da destek kuvvet geldi diyecektim ki, e, şu an shift'le yakınlaştırıyorum. Görmüş olduğunuz gibi karşı tarafın tüfekçileri de harekete geçti. Eğer bu muharebeyi kazanırsak yeni bir ordu elimizde arkadaşlar. Akabinde kendi elime güzel bir silah alırım. Ee, ve yeni ordumuzla beraber o güzel silahımızı da kullanırız. Ne olur bölüm dörtte tekrar ordu toparlamak gibi, e, bir şeyle uğraşmamış oluruz. Ki gerçekten güzel olur yani baştan ordu topla, hanları gez ki para da sıkıntı. Erzağımı da aldılar zaten. Ama Lehlerin elinde, e, bizim İskoç silahşörleri ne arıyor onu anlamadım. Esirlerden mi aldılar acaba? Ne yaptılar? Esirlerden kendi ordularına mı kattılar yoksa hani karşı tarafta Lehler'de, şey, Lehler'de diyorum bizim tarafta esir olmuş İsveç silahşörleri vardı da onları mı kendi saflarına kattılar? Gerçekten hiçbir fikrim yok şu an için. Ee, ama savaşı kazandık gibi. Yani kazanıyoruz sanırım. Tam olarak emin olmasam da kazanıyoruz sanırım. Eğer kazanırsak arkadaşlar söylemiş olduğum gibi yeni ordumuz bizi bekler. Yeni ordumuzu aldıktan sonra ufaktan bölümümüzü sonlandırırız arkadaşlar. Diğer bölümlerde, diğer oynadığımız bölümde en azından bir orduya sahip olarak başlarız. İntikamımızı daha çabuk alırız bu, e, İsveçlilerden. Ama abi bu bildiğiniz Leh atlısı değil ki, bu bildiğiniz İsveç atlısı. Ne oldu acaba? Bizim İsveçlerden birisi ihanet edip Lehlerin tarafına mı geçti? E, gerçekten şimdi aklıma bu soru geldi. Kara Suvari. Kara Suvari kıdemli. Abi Kara Suvari, e, Lehler, Lehler diyorum. İsveç'te değil miydi ya bizim tarafta? Ben mi yanlış hatırlıyorum yoksa? Demek ki abi bizden birisi bir, e, derebeyi ihanet edip, e, Lehlerin tarafına geçti sanırım. Evet öyle olmuş olabilir. Ve kazandık arkadaşlar savaşı. Umarım esirleri, e, bana verme lütfunda bulunur. Rica ederim. E, tanıştığımıza ben de sevindim. Lütfen esirleri ver. Lütfen esirleri ver. Lütfen.
Tamam, kurtardım. Önemli değil. Gerçekten önemli değil. Oh! Esirleri verdi abi. Esirleri verdi. Tamam, güzel. Esirleri verdi. Şimdi tek tek bu esirleri yanımıza alalım. Kılıç ustasından tutun da e, silahşörlere kadar gerçekten çok güzel askerler kazandık arkadaşlar. Ama her biri birbirinden farklı. Ha, bu biraz sıkıntılı. Ama olsun yani. Yeni bir ordu kuruyoruz arkadaşlar şu an. Yani görmüş olduğunuz gibi karşı tarafın, e, düşmanın esirlerinden oluşan yeni bir ordu. Adamların hürriyetleri, bağımsızlıkları ellerinden alınmıştı. Ve biz de onlara e, hürriyetlerini geri verdik. E, artık bizim emrimiz altında e, çalışacaklar arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bayağı bir asker kurtardık yani. Şuradan e, terfi alan adamları da terfi ettireyim. Gerçekten güzel oldu bu. Yani gerçekten hoş bir savaş oldu. Hani iyi ki o savaşa yardıma girdik. E, tabii ki e, karşı tarafın esirlerinin tamamını bize vermediler. Diğer derebeyleri de kendine alabildikleri kadar asker aldı. Bize bu kaldı. Ya bu kadar kaldı. E, bu kadar da güzel bir şey abi. Bakın çok güzel e, çentilmiş sade süvari kılıcı var. Onu alalım. E, eğrilmiş piştov var. Olsun, eğrilmiş de olsa piştov. Onu alalım. Başka alabileceğim bir şey yok sanırım. Evet, başka alabileceğim bir şey yok. Birliğim yedi moral kazandı ve seksen yedi taler kazandım. Taler kazandım. Görmüş olduğunuz gibi elli yedi tane de askerim olmuş oldu. Her biri farklı cinsten olsa da. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki oyun videosunda görüşünceye dek esen kalın. Kendinize iyi bakın diyorum. Ee, bir sonraki bölümde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum yazmayı unutmayınız. Abone olursanız da videolarımdan daha rahat haberdar olabilirsiniz. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.